Bir soru, bir cevap. Biz cennete gitsek ama sevdiğimiz birisi, anne babamız cehenneme gitse biz üzülür müyüz ve bir daha görüşebilir miyiz?
Küçükken vefat etmiş olan çocuklar anne babaları için şefaatçi olurlar. Ahirette günahlarla sevaplar tartılır. Sevapları ağır gelenler cennete, günahları ağır gelenler Allah muhafaza cehenneme giderler. Çocuğu küçükken vefat edip sabreden anne ve babaların günahları ağır gelirse çocukları cennete gitmeleri için şefaatçi olurlar. Konuyla ilgili pek çok müjdeleyici hadis-i şerifler vardır. Onlardan birkaçı şöyledir. Bir hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir çocuk ölünce Allahu Teala bildiği halde meleklerine sorar. Kulumun çocuğunu aldınız, kalbinin meyvesini kopardınız. Peki kulum buna ne dedi? Ya Rabbi, hamd edip teslimiyet gösterdi. O kuluma cennette bir ev yapıp adını da Hamd evi koyun buyurur. Küçükken ölen çocuklar anne babaları ile karşılaşınca ellerinden tutup anne babaları cennete girinceye kadar onlardan ayrılmazlar. Başka bir hadis-i şeriflerde ey yavrular haydi gidin anne babanızı da alıp cennete getirin. Konuyla ilgili Bediüzzaman Hazretleri Vildanun muhalledun ayetini izah ederken şöyle buyurur. Mümin, müminlerin kablel buluğ vefat eden evlatları cennette, yani cennete layık bir surette ebedi, sevimli, daimi çocuk kalacaklarını ve cennete giden peder ve validelerinin kucaklarında ebedi medar-ı sururları, yani övünç vesilesi olacaklarını ve çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki ebeveynlerine temine medar olacaklardır. Anne ve babası kafir olan birisi için de çocuğun cennetteki mutluluğuna gelince, anne ve babası kafir olan birisi için de çocuğun cennetteki mutluluğuna gelince ahiret hayatını dünyadaki hislerimize, duygularımıza, düşüncelerimize göre değerlendirdiğimiz için bu tip endişeleri taşıyoruz. Halbuki cennette insanı üzecek herhangi bir şey yoktur. Ayet-i kerimede kim iman eder ve halini düzeltirse onlara korku yoktur. Onlar üzüntü de çekmeyecekler buyrulur. Cennette herhangi bir üzüntü olmayacağına göre Allahu Teala annesi, babası veya sevdiği cehenneme gitmiş olan birini farklı şekillerde teselli edebilir. Mesela bunlardan bir tanesi şöyle olabilir. O çocuğu üzecek duygu ve hissi ondan alarak cennet ehlini o üzüntüden kurtarabilir. Zira ayet-i kerimede biz o cennettekilerin kalplerindeki kinleri çıkarır atarız buyurulmuştur. Ayetten de anlaşılacağı üzere Cennette bizleri üzecek duyguları ve düşünceleri Rabbimiz çıkarıp atacaktır. Veya ikinci olarak şöyle de olabilir. Allah melek suretinde bir anne ve baba ona verebilir. Ayet-i kerimede orada canların çektiği ve gözlerin hoşlandığı her şey vardır. Ve fîhâ mâ teştehîhil enfus ve telezzuzul a'yun buyurulmuştur. Cennette canların arzuladığı her şey olacağına göre kişi anne babasıyla görüşmek istese bile Allah anne babasının suretinde melekleri ona ihsan edebilir. Netice itibariyle cennet üzüntü yeri olmadığına göre Allahu Teala cennete giden bir kişiyi üzecek duygu ve hisleri alarak veya anne ve babası veya sevdiği suretinde melekler ihsan ederek veya bilemediğimiz daha farklı bir şekilde kişiyi üzüntüden kurtarabilir.